Come to the garden, darling, I will wait for you. Here I will sit till morning like true lovers do.
Merhaba arkadaşlar, ben Haqqus, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi uzun zamandır bize Çin'den gelen ürünleri sizlerle birlikte açıyoruz, inceliyoruz, kutu açılışı yapıyoruz, uzun kullanım testi yapıyoruz. İşinize yarayabilecek ürünleri elimizden geldiği kadar sizlere tanıtmayı hedefliyoruz. Sizin de incelememizi istediğiniz ürünler varsa ya da video fikirleriniz varsa aşağıda açıklamalar kısmında yazmayı unutmayın. Şimdi hızlıca ürünümüze geçmek istiyorum. Bu ürün bize Çin'den banggood.com tarafından incelememiz için gönderildi. Nedir bu ürün arkadaşlar? Mini araç süpürgesi diye geçiyor ve ülkemizde de çok bilindik firmaların bu tarz ürünleri var. Ürünün ben videoyu çektiğim an itibariyle fiyatı 80 dolar gibi bir fiyata geliyor ki ülkemizde de doların yüksek olduğunu düşünürsek Türkiye'deki fiyatlarının neredeyse bir kublede geçiyor. Peki şimdi izleyenler diyecek ki bu ürünün Türkiye'de daha düşük fiyatlısı varsa neden inceliyorsun? Çünkü Türkiye'de olan muadilleri bunun kadar özellikli ve fonksiyonel değil. Ürünü incelediğimde bunu siz de gönül rahatlığıyla anlayacaksınız. Ürünümüz Baseus A3 diye geçen çok fonksiyonel bir araç süpürgesi arkadaşlar. Aslında araç süpürgesi olarak da düşünmemek lazım. Çünkü bu ürünü satın almak isteyecek her arkadaşın aracı olmayabilir ya da araç haricinde farklı noktalarda kullanmak isteyebilir. Ben size kullanım alanlarını ortalama 20 günden beri kullandığım için gönül rahatlığıyla anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle benim aracım var, benim bilgisayar masam var ve benim aile ortamı bir evim var. Bu üç fonksiyonu baz aldığınızda bu ürün ev için, araba için ya da bilgisayar başında çok zaman geçiriyorsanız ve bilgisayar başında abur cubur tüketiyorsanız haliyle bilgisayarınıza, klavyenize her yere dökülüyor arkadaşlar. Bu üç noktada kullanabilirsiniz ve bu üç kullanım alanının haricinde üfleme özelliği olduğu için bilgisayarınızın tozunu almak için bile kullanabilirsiniz. Türk milleti zaten zekidir. Bu kullanım alanlarını daha da genişletebilir. Ürünün çok güzel bir kutusu var arkadaşlar ve Çin'den bize zarar görmeden geldi. Ortalama 13 günü civarında geldi. Ön tarafında gördüğünüz gibi ürünün boydan boya resmi var ve bu ürün Baseus'un en son çıkartmış olduğu A3 modeli ve bize gönderdikleri 1500 PA gücünde en güçlü modeli. Şöyle yan tarafını çevirdiğim zaman ışık modundan, metal gövdeden bahsediyor. İçerisinden çıkan aksesuarlardan bahsediyor ve geniş kullanım alanından bahsediyor. Ürünün arka yüzünü çevirdiğim zaman ilk dikkatinizi çeken burada gördüğünüz gibi araba için tasarlanmış gibi gözüküyor. Yani buradaki bayan gördüğünüz gibi araç koltuğu temizliyor ama dediğim gibi sadece araç olarak düşünmeyin. Masanızda da gerçekten çok güzel bir fonksiyon sağlıyor. Ürünü şöyle baktığımız zaman arkasında teknik özellikleri yazıyor. 5 volt 2.1 amper 135 watt gücünde 4x2000 mAh batarya, yani içerisinde 2000 mAh'den 4 tane batarya varmış. Bu bataryalarda 3-5 saat arasında şarj olduğunu söylüyor. 75 desibel gürültü varmış. İçerisinden çıkacak kablo Type-C'ymiş. Silver ve siyah modeli var ve güzel bir özellik Qualcomm 3.0 hızlı şarjı destekliyormuş.
296'ya 50.5 milimetreymiş. Ürünün total ağırlığı da 700 grammış. Teknik detaylara zaten değineceğiz. Şöyle bir kutu açılışı yapmak istiyorum yalandan. Çünkü ben bu ürünü dediğim gibi bayağıdır kullanıyorum arkadaşlar. Ve size kişisel tecrübelerimi elimden geldiği kadar anlatacağım. Şöyle kutusunu açtığınız zaman size Çin'den ilk geldiği zaman böyle geliyor ve içerisinde başka hiçbir şey yok. Kutu içerisinden kutu çıktı gördüğünüz gibi. Hafif olan kutu aksesuar kutusu, ağır olan kutu da süpürgemiz arkadaşlar. Şöyle süpürgemizi kutusundan çıkarttığımız zaman böyle güzel bir poşetin içerisinde geliyor ve çıkarttığınız zaman gördüğünüz gibi süpürgemiz sizi karşılıyor. Şöyle kenara atalım. Hemen bir dahaki kutumuzu açalım. Ne çıkıyor içinden merak ediyorsunuz. İçerisinden bir tane kılıf çıktı arkadaşlar. Şöyle ürünün boylarında gayet güzel. Kenarında Baseus logosu olan güzel bir kılıf. Bunu şöyle kenara bırakalım. İçerisinden böyle bu şekilde bir aparat çıktı. Nedir bu aparat? Bu ön tarafa bakıyorsunuz olmuyor gördüğünüz gibi. Ürünün şöyle arka kısmında bir tane alan var arkadaşlar. Bunu buraya takıp ön kısımdan hava alıyor. Havayı çekiyor. Arka tarafından da tabii ki üflüyor. Bu üflemeyi kullanabilirsiniz. Cihazımızı hem bir çalıştıralım hem de şöyle üfleme gücüyle ben bir şöyle üstündeki terleri falan şöyle alnımdaki yüzümdeki terleri bir attırayım bakalım nasıl. Şu birinci kademe. Bu ikinci kademe. Evet, baya baya güzel, gördüğünüz gibi inen saçlarımı şöyle hafiften yukarı bir soğuk fön yaptım arkadaşlar. İçerisinden böyle bir aparat çıkıyor. Şöyle üzerinde Baseus logosu olan bir tane Type-C kablo çıktı. Bunu bir açalım. Şöyle uzunluk olarak ortalama 1 metre civarlarında bir Type-C kablo çıktı. Bunu da şöyle kenara koyuyorum. İçerisinden böyle bir tane fırçalı bir şey çıktı arkadaşlar. Bu fırçanın üzerinde bir tane tuş var. Şöyle bir hazne yapıyor. Hazneyi, buradaki hazneyi uzatıyor. Yani anlatmak gerekirse şöyle taktığınız zaman arkadaşlar hem şuradaki emiş haznesi uzuyor. Yani böyle elinizin girmediği alanlara falan, koltuk aralarına falan sokarsanız bu hazneyi kullanabilirsiniz. Kumaş yüzeyler içinde şöyle bir fırça var arkadaşlar üzerinde. Böyle kumaş üzerinde böyle direkt emiş sağlayabilecek bir aparat. İçerisinde başka bir aparat yok. Bir tane şu şekilde böyle katlanmış bir şekilde bir sayfalık bir kullanım kılavuzu var. Bir tarafı İngilizce, bir tarafı Türkçe. Ve bir tane de arkadaşlar garanti kartı çıkıyor içerisinden. Üzerinde Baseus yazıyor. Fakat bu ürünün Çin'de garantisi geçerli. Türkiye'de garantisi geçerli değil. Çin'den alışveriş yapanlar bilirler arkadaşlar. Ve ürünümüze şöyle bir gelecek olursak bize neler vaat ediyor? Neden ben buna 80 dolar gibi bir ücret ödeyeyim? Piyasadaki X firmadaki ürünler genelde 120 watt ve 13.000 PA çekiş gücüne sahipken bu ürün de 15.000 PA çekiş gücü ve 135 wattlık bir güçle geliyor. Ve üzerinde 8000 mAh bir bataryası var. Bu size ortalama ilk şiddette 50 dakika, ikinci gücü aldığınız zaman da 17 dakikalık bir süreç veriyor. Bu 50 dakikalık kullanım sürecinde bir arabanın koltuklarını ortalama 15 dakikada temizleyeceğinizi düşünüyorsanız ortalama 3 tane arabayı temizleyecek zaman sunuyor ki ben bunu tam bir şarj ettiğim zaman Neredeyse bir haftaya yakın arkadaşlar masamın üstündeki pislikleri, klavyemin üstündeki pislikleri falan çok rahat bir şekilde alıyorum. Onları da göstereceğim. Ürünün yine piyasadaki X firmalardan farklı özelliklerinden bir tanesi, alt kısmına bir tane ışık haznesi yerleştirmişler. Arabanızı temizlerken atıyorum karanlık bir alana denk geldiniz ya da arabanızın koltuğunu gece temizliyorsunuz diyelim ya da karanlık bir alanı temizliyorsunuz diyelim. Şuradaki tuşa 3 saniye boyunca bastığınız zaman arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bir aydınlatma sağlıyor size ve karanlık ortamları aydınlatıyor ve bu şekilde temizliğinizi çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Yine ürüne baktığımız zaman piyasadaki muadillerine göre metal gövdeyle metal başlıkla geliyor. Ortadaki hazne koruma alanı maalesef ki plastik. Onun haricinde malzemesi metal ve gerçekten elinize aldığınız zaman bir sağlamlık hissiyatı veriyor size. Ürünün kullanımı gerçekten çok kolay. Üzerinde bir tane tuş var arkadaşlar. Buradaki tuşa bastığınız zaman çalışıyor. Birinci kademe. Bir daha bastığınız zaman ikinci kademe oluyor. Ve üzerinde 3 tane nokta ışık var. Bu içerisindeki şarjı gösteriyor. Hemen ürünün arka tarafını çevirdiğimiz zaman bir tip C girişi var. Bu tip C girişi üzerinden şarj oluyor ve Qualcomm 3.0 hızlı şarjı destekliyor. Ortalama 4x2000 mAh yani 8000 mAh batarya ortalama 3-5 saat arasında tam şarj olabiliyor ve dediğim gibi size 50 dakikalık bir kullanım alanı sunuyor. Burada bir kafa kısmı var. Buradaki kafa kısmını şöyle çevirdiğiniz zaman şöyle gördüğünüz gibi bu bir parçaya ayrılıyor. Hemen parçaya ayırmışken şuradaki içindeki ışık sistemini de size göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar fener gibi bir ışık yapmış adam. Bu fener gibi ışık sayesinde karanlık ortamları temizleyebiliyorsunuz. Şurada bir tane mandal var arkadaşlar. Bu mandalı şöyle çektiğiniz zaman gördüğünüz gibi hazneden filtre çıkıyor. Bu ürünün bir avantajı da iki tane filtreli olması. Şöyle çevirdiğiniz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi metal bir tane filtre çıkıyor. Ve hemen alt kısımda toz toplayan bir kağıt HEPA filtre var. Bu HEPA filtre toz topluyor arkadaşlar. Ürün çalışırken dışarı toz kaçırmıyor ve hani evinizde bebek vesaire varsa bu gerçekten çok sağlıklı bir ürün. Üstündeki metal ızgara filtre de HEPA filtrenin zarar görmesini engelliyor. Başlığın şurada gördüğünüz gibi bir emiş kısmı var. Emiş kısmının iç kısmında da bir tane plastikten oluşan arkadaşlar kilit kapağı var. Emiş yaptığı zaman açılıyor. Emişin gücü durduğu zaman o kapak kapanıyor ve içerisindeki tozun, dumanın, pisliğin dışarı çıkmasını engelliyor. Şurada gördüğünüz gibi bir emiş alanı var. Bu içerisindeki motor 81 RPM dönüş gücü var ve gayet güçlü arkadaşlar. Şöyle boşta bir çalıştıralım. Evet, ses olarak biraz sesli, bunu kabul ediyorum ama evdeki süpürge kadar sesli değil. 75 desibellik bir ses şiddeti üretiyor ve bu inanın rahatsız etmiyor arkadaşlar. Ve içerisinden çıkan aparatlarda dediğim gibi bir tane taşıma çantası ve kılıfı var. Gayet güzel ve şık olmuş. Bunu böyle içine koyduğunuz zaman arkadaşlar Ve böyle kapattığınız zaman bunu götürüp aracınızın torpido gözüne yerleştirebilirsiniz. Herhangi bir zarar görmez, çizilmez. Gayet güzel. Ürünün siyah modeli olduğu gibi bir de silver modeli var arkadaşlar. Eğer bayansanız siyah hoşunuza gitmediyse beyaz modelini de alıp kullanabilirsiniz. Ben siyah tercih ettim. Gayet güzel bir ürün. Bu zamana kadar Çin'den getirttirmiş olduğum en aslında işlevsel ve fonksiyonel ürün diyebilirim. Eğer ürüne bir indirim kodu bulabilirsem aşağıda açıklamalar kısmına eklerim. Oradan indirimli bir şekilde satın alabilirsiniz. İsterseniz gelin bu ürünü masamızda bir test edelim. Bir çekiş gücüne falan bakalım. Neler çekebiliyor, neler çekemiyor. Onları bir kontrol edelim. Daha sonra gene buradayız. Evet arkadaşlar, şimdi cihazı test etmek için birkaç tane bir şey getirdim. Kızımın dolapta kurabiyesi vardı. Onu çaldım. Bunu biraz yiyeceğim. Masanın üstüne dökeceğim. Nohut, fasulye, susam ve toz tanecikli olmak üzere kimyon getirdim arkadaşlar. Bunları tek tek test edeceğiz. İsterseniz kurabiye ile başlayalım. Şimdi diyelim ki çocuklu bir evdesiniz arkadaşlar. Çocuklar bu tarz genelde pastaları falan seviyor ve yedikçe döküyorlar arkadaşlar. Özellikle de benim bilgisayar masama çok döküyor Mina. Şimdi ben bunu bir önce bir ısırayım. Tamam, tadı gayet güzel. Bu arada elim de battı. Evet arkadaşlar, şimdi içini görmeniz bakımından da şöyle bir ışıklarını da açacağım. Diyelim ki çocuklarınız böyle bir şeyler döktü. Şöyle bir bakalım bakalım ne alemde. Bu birinci kademesiydi. Bulunduğu bölgeleri gayet güzel çekti. Şimdi ikinci kademeyle bir deneyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün kademeleri başarıyla atlattı diyebilirim. Böyle hazneyi göstermek gerekirse doldu gibi bir şey. Evet, şimdi tozgillerden gidersek arkadaşlar kimyon var sırada. Kimyon bildiğiniz gibi arkadaşlar böyle bayağı tozumsu bir şey böyle. Şöyle göstereyim size. Şöyle dağıtalım bayağı bir. Evet, gördüğünüz gibi her yerim kimyon oldu arkadaşlar. Ben bunu renginden dolayı kutuda kimyon zannettim de karabibermiş arkadaşlar. Bayağı bayağı hapşırttı beni. Şimdi burayı temizleyeceğiz arkadaşlar. Bir deneyelim hemen. Evet, gördüğünüz gibi karabiberi de temizledi. Şöyle içini açmak gerekirse bayağı bir kısımda karabiber dolmuş ama daha haznede bir sürü boş yer var. Evet, şimdi bir dahaki deneyeceğim ürün arkadaşlar nohut ve fasulye. Direkt bunları da iri tanecikli olarak seçtim. Bakalım bunları temizleyecek mi?
Evet arkadaşlar, nohutta da başarılı fakat nohut taneleri sanırım biraz büyük geldi. Buradaki haznenin önünde bir kilit var. Kilidi geçemedi maalesef. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir kısım nohut burada. Şimdi sırada fasulyelerimiz var arkadaşlar. Bir de bunları deneyelim. Evet arkadaşlar, fasulye konusunda da gayet başarılı. Güzel bir şekilde hepsini içerisine doldurdu. Haznenin içerisi fasulye doldu. Gördüğünüz gibi kilit kısmı kapanmış ve dökmeye çalıştığınızda herhangi bir fasulye kaçmıyor. Evet, şimdi çekiş gücünü sizin daha iyi görebilmeniz için arkadaşlar şöyle telefonu bir çektirmeyi deneyeceğim. Bu birinci kademeydi. Şimdi ikinci kademeyi göstereceğim. Evet arkadaşlar, Baseus A3 incelememiz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olarak bize destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.